Selam millet, ben Instagram'dan Ravenclawcadisi Ece Ceren. Bugünkü videomuz sanırım e, şu karantina kalkana kadar son e, alışveriş videom olacak. Çünkü P T T'ler inanılmaz derecede e, dağıtımı bırakmış durumdalar. E, biz de güvenip bir şeyler alamıyoruz. Nasıl gelecek, ne olacak bilmediğimiz için malum karantina günlerindeyiz. Ve Şubat, Mart, Mart ayının, Şubat'ın sonları, Mart ayının ortalarında böyle alıp parça parça gelen e, kitapları, kargoları göstereceğim size. Şimdi öncelikle Zepramo'dan başlayayım bence. Hatta bir tanesi de daha bugün geldi ve ben bunu sipariş ettiğimde on beş Mart mıydı? Ne zaman sipariş etmişim? Bir saniye. Tarihi yazıyor mu burada? otuz bir üç yazıyor da fatura tarihi o. Benim siparişim on dördü falandı bunu. on dört on beş falandı. Neyse. Ee, şimdi öncelikle Zepramo'dan aldıklarımı göstereceğim size. Bu Timar. Bu kitabı aşırı merak ediyorum. Yani içeriği hakkında bir fikrim yok ama Kaan Murat Yanık hakkında inanılmaz güzel yorumlar okudum. Ben de bir de Dünyasızlar kitabı var. İkisini de okumak istiyorum. Bunu da Zepramo'dan on liraya aldım. Bir sonraki kitabım şöyle göstereyim. Outcast çizgi roman bunlar. Ben bunları normalde e, İdefix'in sayfasından almıştım. yedi lira mıydı, sekiz lira mıydı, neydi oradayken tanesi. Ama e, İdefix'e yaptığım kavgayı, tantanayı az çok biliyorsunuz videolarımı izlediyseniz. Çünkü göndermediler. Gönderdiler. İşte depo taşıyoruz dediler. Depo taşıma olayı bittikten sonra gönderdiler güya ama başkasının siparişi bana geldi. Benim siparişim başkasına gitti. De, ben dedim ki takas edelim aramızda. O bana göndersin, ben ona göndereyim. Yani çünkü de, kargoda diyor ki ben bunu doğru adrese yönlendiririm. Benim için sorun değil. Ücret ödemenize gerek yok. Zaten ödenmiş diyor. Yok, inatla depoya geri gönderin dediler. Biz dediler sorumluluk kabul etmiyoruz. Okey dedik iki taraf. Çünkü karşı taraf beni aradı. Ee, şeyde faturada numaram olduğu için. Biz onunla bir haberleştik. Bana ulaştı. Gönderdik. Aradan tam iki ay geçti ama asla kargoyu çıkartmadılar. Bir de şöyle bir durum var. Göndermişiz, paketiyle orada duruyor. Alıp kargoya verecekler, bu kadar. Kaç kere aradım, kaç kere olay çıkarttım hatırlamıyorum. En sonunda dedim ki iptal edin. Paramı yatırmazsanız on dört iş günü içinde yasal süreçte sizi dedim dava edeceğim. onuncu günde de param yattı çok şükür ve oradan alacaklarımı da parçalayarak başka sitelerden aldım. Bunu da Zepramo'da denk geldim. Olay nereden nereye? on beş liraya mı on yedi liraya mı ne aldım bu ikisini? Bir de bunu göndermiş satın aldığım kişi hediye olarak, bir de şu ayraçları göndermiş. Bunun da önü gözükmüyormuş, kendim görüyorum şöyle.
Bunları kaldırıyorum. Daha sonra yine Zepramo'dan aldığım e, Xani sanırım ya bunun okunuşu. Xani. Bilmiyorum tam okunuşunu. E, Mem ile Zin diye geçiyor. İnternetten bakmak isterseniz Everest Yayınları'nın e, şiir klasiklerinden. Buna da on lira verdim sanırım. Bu da ikinci el ama üstündeki kabartma kalkmış şöyle. Ve ikinci el olduğu için bunu tabii ki çok umursamıyorum. Yıpranmış demek ki, yapacak bir şey yok. Ne güzel soyuluyor. Daha sonra Vişne'nin Cinsiyeti. Bu kitabı bayağıdır merak ediyorum ve iletişimden sanırım bu sele geçmiş. Selde de kalmamış. İnternette de ne iletişimin ne selin bu kitabın satışı yok, bulamadım. Belki başka sitelerde vardır ama Kitap Yurdu'yla B K M'ye bakmıştım, yoktu. Bunu da yedi liraya aldım Zepramo'dan. Bunu aldığım kişi bir de bana Tazer Öz, Tazer Öz, Tezer Özlü'nün, Tazer ne? Tezer Özlü'nün Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabını göndermiş. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki kitabım Veronica, Ver, Veronica Ölmek İstiyor. Niye cümle kuramıyorum ben bugün? Bu kitabı da en son yeni kapağıyla tekrar bastılar sanırım. Bu ondan bir önceki kapak olabilir ya da son kapak olabilir. Emin değilim. on liraya aldım bunu da. Bu kitap da bayağı pahalı yani. En az yirmi yirmi iki liralarda. Neden bu kadar pahalı onu da bilmiyorum. Ama daha sonra Yüksek Doz gelecek. Bu beş yazarın yazdığı bir beş bilim kurgu romandan oluşuyor. Yazarları okuyorum size. Umut Altın, Funda Özlem Şeran, Orkun Uçar, Gökhan, Gökcan Şahin, Serdar Yıldız. Ben bunların içinde sadece Orkun Uçar'ı tanıyorum Metal Fırtına serisinden. Bunun bir de Yüksek Doz Çürüyüşü var. O da beş yazardan beş distopya diye geçiyor. Yine altından çıkma böyle bir kapağı var. Bu kitaba on iki lira verdim. Yüksek Doz Çürüyüş'ün şu anki sıfırı yirmi beş yirmi yedi liralar arasında. Onu da bulursam alacağım, bakalım, bilmiyorum. Ee, bir sonraki alışverişim. Ben devamlı bahsediyorum. Kitapşörler Kitapevi diye bir e, sayfa var. Instagram'dalar. Ben aslında onları Facebook üzerinden tanıdım. Daha sonra Instagram sayfalarını da açtılar. Çok güzel kitapları var. Ee, ben onlardan devamlı kitap alıyorum. Gayet de güvenilirler. Instagram sayfalarını bu videonun altına bırakırım. Bu arada reklam yapmıyorum. Kitapları satın aldım. Havaleyle gönderdim. Onlar da bana kargoyla gönderdi. Bedava gelmedi yani kitaplar. Bu algıyı bir öncelikle değiştirelim. Ben hak edene hak ettiği değeri veririm. Öncelikle bunu bir düzeltelim. Şimdi şöyle Neal e, Stephenson, bu adamın bir kitabını, sanırım neydi o kitabın adı? Şurada. Hemen göstereceğim. Yıkmazsam buraları.
Adı Parazit kitabın adı da görmeden belki hatırlamazsınız diye. Ee, şu kitap. Bu kitabı ben size tanıtırken demiştim ki bu kitabın yazarının bir kitabı daha var ama aşırı pahalı demiştim. Bu kitap internette kırk beş kırk altı lira. Ben bu kitabı on beş liraya falan aldım. Ve bunu bulduğum için çok mutluyum. Bu eski basım. Arkasında otuz beş liralık bir etiket fiyatı var. Bu yeniden basılmış ama etiket fiyatı yetmiş beş lira mı altmış beş lira mı ne, internette de kırk beş liraya satılıyor. Ne gereği var? Evet kalın ama bildiğimiz karton kapaklı bir kitap. Yani altı kırk beş yayınlarının neden bu kadar pahalılığa yöneldiğini çözümleyemedim henüz. Bu kitabı aldım on beş liraya. Bu da diğer kitabı. Aynı yazarın. Şimdi bir sonraki yine kitapşörlerden aldığım e, Fantazya Sözlüğü Michael Ende'nin. Neydi bu adamın bir kitabı daha vardı. Momo muydu? Aynen Momo. Ee, onun kitabı. Bunu da on liraya falan almış olabilirim. Emin değilim. Bir de yine altı kırk beş yayınlarından Yoldakiler diye bir kitap. Bu kitabın içeriğini hiç bilmiyorum. Ama inanılmaz ilgimi çekti ve puanları da çok yüksekti. Ya bu üç kitaba ben ya kırk lira verdim ya otuz beş lira verdim. Yalan olmasın inanın hatırlamıyorum. Çünkü oldu yani bayağı oldu. Bir on gün falan oldu sanırım. Çünkü kitap yurdu siparişini bekledim. O gelmeden de bunların videosunu çekmek istemedim. O yüzden de fiyatları unutuyorum ara uzayınca. Şimdi ben yine bir Aslan Sahaf siparişi verdim. Aslan Sahaf'la da biz normalde Zeprama'da tanıştık. Instagram sayfası da var. Ona da normalde Zeprama üstünden de alışveriş yapabilirsiniz ama ben artık aramızda bir güven bağı oluştuğu için E F T havaleyle alışveriş yapıyorum. Ve inanılmaz temiz kitapları var. Genelde Everest yayınları, Alfa yayınları ve Artemis yayınları üzerine satış yapıyor. Ve benim de kitap yurdunda bulamadığım üç yayın evi bunlar. Alfa Kitap Yayın Grubu. B K M'den zaten hiç haz etmiyorum. Nedenine birazdan geleceğim. Bana öyle leş bir kargo gönderdiler ki size göstereceğim. O yüzden de Aslan Sahaf'tan almayı tercih ediyorum. İlki, ya bunlara ne kadar ödediğimi de hatırlamıyorum. Çok yüksek bir meblağ ödemedim, onu biliyorum. Ee, Walt Whitman, Ben Jack Engel. Şöyle. Ee, daha sonra Francesco Petrarca'nın Canzoniere. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Ee, Samuel Taylor Coleridge, Yaşlı Denizci. Bunun baskısı birazcık farklı. Şöyle göstereyim. Kalın, sert kapak. Bunu neden böyle basmışlar <laughs> bilmiyorum. Çünkü bunlar şu diğerleri karton kapak. Belki eski basımları öyleydi, kartona geçtiler, bilmiyorum. Leopardi'nin Hisseli Kıssaları. Kitaplar o kadar temiz ve böyle taptaze ki. E, Nekrasov'un Rusya'da Kimler İyi Yaşar adlı bir klasiği.
Ee, Balzac'ın Parfümcü Sezar Birotteau'nun Yükselişi ve Düşüşü. Bu kitap çok ilgimi çekti. Böyle e, bin dört yüzlülerdeki Fransa'yı anlatıyormuş hissiyatı var içimde ama bakalım. Ve George Eliot, Floss Nehri'ndeki Değirmen. Ben bu kitabı normalde okudum. Ama ben bunu kütüphaneden alarak okudum ve o kadar beğendim ki ben bu klasiği. Evimde bulunsun, ben bunu ilerleyen süreçte bir kez daha okurum dedim. Bu arada George Eliot bir kadın yazar. Yazdığı dönemde İngiltere'de kadın yazarlara değer verilmediği ve kadın yazarlar ezildiği için kendine bir erkek ismi ve soy ismi seçmiş. Bu şekilde yayımlatmış isimlerini ve genel dünya klasiğinin de öncülerinden birisi oluyor kendisi, haberiniz olsun. Çok güzel bir dili var ve Everest'in çevirileri de çok iyi bence. Daha sonra yine Everest'ten Ortaklar ve Hissedarlar Öykü Didem Aydın'ın bir kitabı. İçeriği konusunda bir fikrim yok ama kapak tasarımı muhteşem olmuş ve bayağı da kalın bir kitap. Bilmiyorum, bu kitaptan yüksek bir beklentim var. Ee, daha sonra Everest'ten devam edeceğim. Alfaları en sona saklıyorum. Ee, Tolstoy'dan İncil'in kısa bir özeti. Bu kitabı çok merak ediyorum. Daha sonra e, Everest'ten modern klasiklerden Bilge Kan. Yazarın adını bilmiyorum. <laughs> Okuyup rezil olmak istemiyorum. <clears throat> Daha sonra Luigi Pirandello'dan Mattia Pascal sahiden yaşadı mı yaşamadı mı? Çok ilginç bir adı yok mu? Ve bir sonraki kitabımızda Şeytanname Mikhail Bulgakov, Bulgakov'dan ve bende bir Bulgakov aşkı da vardır. Ee, hala Köpek Kalbini okumadım ama diğer kitaplarını okudum. Ee, bir doktorun anıları falan. Şey de çok güzeldi, Ölümcül Yumurtalar da çok başarılı, çok iyi yazıyor. Ve Alfa yayınlarına geçiyorum yine. Aslan Sahaf'tan aldığım P K D. E, Philip K. Dick'in peşinde. N R Dick'in. Bu ya karısı ya kızı, bilmiyorum. Bu konuda bir araştırma yapmadım yazar hakkında. Ee, bir biyografiymiş zaten. Yani Philip K. Dick'in biyografisini anlatan bir kitap ve yüzde doksan kızıdır diye düşünüyorum. N R Dick, R. Dick. <clears throat> Tahminim o yönde. Daha sonra Paolo Rossi'nin Gemi Batıyor ve Hans Blumberg'in Gemi, Gemi Batıyor Seyreden Yok, Gemi Batıyor Seyrediyorlar. İkisinin ismi de çok iyi. Yazarları farklı ama kitaplar böyle birbirinin devamı gibi. E, zaten birisi Alman yazar, birisi de İspanyol tarzı bir ismi var. Bilmiyorum. Bakalım, bu kitabı da bayağı merak ediyorum. Bir sonraki kitabımızda İnsan Coğrafyası Atlası. E, bunun güzel bir araştırma kitabı olduğunu öğrendim almadan önce. E, Yüzyılın yıllardır şaşırtmıyor beni. İki yıl önce yeniden sesler. Dünya Coğrafyası Atlası, dört kadının bir ortak noktası vardır falan. Neyse, öyle bir şey. Puan da bayağı yüksek.
Bu kitapların hepsine yüz, yüz elli, seksen bir verdim, kırk bir, yüz yirmi, yüz otuz lira falan verdim şuraya. Yani bayağı güzel bir alışveriş ve yüz otuz lira. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş kitap. Yani yüz elli lira bile olsa tanesine on lira vermişimdir. Ki bu kitabın mesela normal satış fiyatı yirmi beş otuz lira. Ya bayağı da pahalı biliyorsunuz. Alfa Yayınları da, Everest Yayınları da e, yayın grubu olarak pahalı bir yayın evi. Ve ben çok uyguna aldığımı düşünüyorum. E, bir sonraki bu B K M'yi sona bırakacağım ya. Vallahi sona bırakacağım. Ona böyle ağzım dolu dolu böyle giydirmek istiyorum. Sona bırakıyorum o yüzden. Şimdi kitap yurdu siparişimi göstereceğim. Kitap yurdu beni tam on beş gün bekletti. Neden beklettiler? Şöyle ilk on günü anlıyorum. Çünkü aldığım bir kitap vardı. Bulunamadı, iptal edildi dedi. Ve siparişi yedi gündü basılmamış sanırım. Gecikmiş. Ön sipariş almışım yanlışlıkla. Haberim yoktu. Roald Dahl'ın yeni çıkan kitabıydı. Onu iptal ettiler. Ondan sonra bir on gün yirmi gün daha bekledim. Artık her gün mail atıyordum ben kitap yurduna. Her gün şöyle bir mail atıyorum. E, video çekeceğim artık kargomu gönderin. Sıkıldım artık beklemekten, kargomu gönderin. Böyle her gün mütemadiyen mail atıyordum bilerek. Sırf rahatsız etmek için onları. Ve üçüncü mailimin sonunda ya da dördüncü mailimin sonunda kargo e, verildi. Ve, ama tabii işleme alınması gene iki gün sürdü. Uğraşınca evet yapılıyor bir şeyler. İlla çirkefleşmek gerekiyor bu tarz konularda. Şimdi ilk aldığım kitap Bayan Yalnız Kalpler, İthaki Modern'in son çıkan kitabı Bayan Yalnız Kalpler. dokuz liraya almışım. Bayağı da ince, ucuzdu da. Muhteşem Gatsby. Bu kitabı ben nerede gördüm bilmiyorum ama bir yerde bununla ilgili bir şeyler okudum. İşte bu ad, bu, ya bir şeyler okudum. Bununla ilgili okunması gerektiğiyle ilgili falan bir kitapta geçiyordu. Ve o yüzden sepetime attım. Ve bunu da aldım. Bunu da yedi liraya almışım. Ve Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk kitabı Türk Edebiyatı Klasikleri Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkıyor biliyorsunuz. otuz beşinci site Sabahattin Ali'nin Sırça Köşkü olarak çıktı. Buna da dört ya da beş lira vermiştim. Bir bakayım. Evet, dört buçuk lira vermişim, dört kırk. Şimdi bir e, parça parçalar. Şimdi asıl kitap yurdu kargosuna geçiyorum. Şu muayyer aylık gönderdikleri belli bir limiti geçtiğindeki dergi. Ee, şimdi Karanlık kitaplardan son çıkan kitap Körler Ülkesi ve Diğer Karanlık Öyküler. Ben de bu kitabın e, başka bir yayın evine ait baskısı vardı. Uzundu şöyle. Bunu da almak istedim. Onu da nereye koydum hiç bilmiyorum. Körler Ülkesi'ne bunu on beş buçuk lira vermişim. E, bir sonraki kitap bu Martha Wells'in Katil Bot Günlüklerinin son çıkan kitabı Çıkış Stratejisi. Ee, bakayım buna, Katil Bot'a. Buna da on seksen vermişim. Ee, geçenlerde ben Zepramo'dan bir alışveriş yaptım. Bunun ilk dört kitabını almıştım oğluma ileride okur diye Beyaz Balina'dan çıkan ve üçüne on yedi lira mı ne vermiştim. Buna da e, ne kadar verdim bakayım. Canavar, Ateş ve Öfke. yedi buçuk lira vermişim. Çok uygun bu seri. Haberiniz olsun. Almak isterseniz bulunmaz bu bir daha. Ben de ilk üç kitabı var. Nereye koyduğumu da bilmiyorum. Dördüncüyü de aldım. Oğlumun e, ileride okuması için. Bir sonraki kitap modern klasiklerden çıkan son kitap. O La La. O La La. E, dört kırka almışım. Daha sonra yine karanlık kitaplardan çıkan Lovecraft'ın Innamont'un üzerindeki Gölge yedi yirmi. Hep ince kitaplar, o yüzden ucuzlar sanırım. Ve bir tane daha var şurada klasik. Jules Verne'in Buzullar Arasında Bir Kış adlı kitabı. Buna da altı otuz vermişim. Ve bir sonraki kitabımız Karanlık, Pan'ın Karanlık Kehaneti. Bu kitabın birinci kitabı var ben normalde. Ne onun adı? Pan'ın Gizli Vasiyeti. O kitap çıkalı bayağı oldu. Bende var. Ben Zepramo'dan almıştım. Bu kitabı yeni çıkarttı Y K Y. O kitabın şu an satışı yok. İkinci kitabı da yeni çıkarttı. Üçüncü kitap da artık bir on yıl sonra falan çıkar herhalde. Bu kitap üç kitaplık bir seri. Çok merak ediyorum ama inatla üçüncüsünü bekleyeceğim. Hatta ben iki ile üçte çıkmaz herhalde diye bakıyordum. Bir baktım yeni çıkanlara, bu da çıkmış. Bunu da hemen kaptım. Buna ne kadar verdim? Bir de benim Pan'a karşı ağır bir ilgim var. Pan karakterine karşı. Keçi biliyorsunuz. Keçi ve flüt çalan bir tanrı. Ee, Pan'ın karan on dokuz yetmiş vermişim buna. Ve bu siparişimin aslında sipariş nedeni e, Harry Potter Sihirli Yaratıkların boyama kitabı. Bu kitabın normalde bir de şurada bir yerde ama nerede? Bulursam göstereyim size. Bulursam buldum. Bir de Harry Potter boyama kitabı şöyle bir şey vardı. Bu ilk çıktı beş lira falandı. Bunun ben İngilizcesini alacaktım. İngilizce baskısı kırk elli lira falandı. Dolarla sattıkları için ve yedi sekiz dolar olduğu için altı ile çarpınca bir de üstüne vergi vergi biniyor. kırk elli lira falandı. Ama böyle bir hafta falan bekledim. Dedim ki Ece bekle.
Bir baktım Türkçesi çıkmış. Yani Y K'ya basmış. Y K'den umudum şu ciltli e, resimli baskılardan dördüncü kitabında artık basılması. Çünkü neredeyse bir yıl olacak o çıkalı. Geçen Haziran'da mı Temmuz'da mı ne çıktı? Hala basılmadı Ateş Kadehi'nin resimli baskısı. Bekliyorum. Bilmiyorum, bu yaza belki basarlar. Ee, şeyin de dördüncüsü bu yaz çıkacak. Şu ciltli şey bina baskıları Harry Potter'ın. Bunun e, dördüncüsü mü çıkacak? Yok, beşincisi çıkacak bununla. Bakalım. Onu zaten basmıyor Y K'yı biliyorsunuz. Belki de basar ileride, bilmiyorum. Şu şekilde bir boyama kitabı bu. Ben tamamen koleksiyon amaçlı alıyorum bunları. Boyamıyorum inatla. Buna da ne kadar vermişim? on iki lira otuz kuruş vermişim. Yani elli liradan kurtardık. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Meşhur B K M siparişime. Ben bu siparişi neden verdim? Öncelikle onu söyleyeyim. B K M'de e, Kırmızı Kedi yayınlarında yüzde elli indirim, Alfa ve Everest yayınları yayın grubunda da yüzde kırk indirim vardı. Benim de eksik birkaç kitabım vardı Everest ve e, Alfa'dan, onları alayım. Bir de e, Kırmızı Kedi'den birkaç kitabım eksikti. Almak istiyordum. yüzde elli de bulmuşken alayım dedim. Normalde yirmi beş otuz liraydı o kitaplar. Orada yirmi liraya on beş liralara düşmüştü. Neyse, ilki <clears throat> Kadın Düşmanlığı. Bu kitapta bir sıkıntı yok. Bu kitabı on liraya falan aldım sanırım. Daha sonra Carlos e, Ruiz Zafón'un Marina. Bu adamın bir kitabını daha aldım ben. E, kitap mezarlığı mıydı? Hatırlamıyorum şu an. Bu kitapta da pek bir... Ha, bunda var biraz. Şöyle bir e, defo var. Bunda şurası da boya olmuş. Daha sonra Doris Lessing'in e, bir serisi. Bu serinin adını bile bilmiyorum o derece. E, Son Aydınlık Yaz. Bayağı övgüleri var bu arada. Büyük Anneler, İyi Terörist ve Anılar. Şöyle. Dört kitaplık bir seri. Bu en büyüğü ve Kırmızı Kedi neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Sanırım bu birinci kitap olabilir. Şöyle yapmış. Bu büyük, bunlar küçük. Bu bir seri. Yani şöyle yapmış. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle mi göstersem? Allah'ım gösteremedim ya. Şöyle göstereyim. Evet, böyle daha iyi oldu. Bu bayağı uzun. Bunlar kısa. Neyse. Bunlardan sonra Everest'ten gelen Doris Lessing'in yine Kıyısız kitabı. Ben de bunun ikinci kitabı var. Bu dördüncü kitap. Doris Lessing'den Fırtına. Bunlar Everest'ten çıkma. Bu üçüncü kitap. Ve Doris Lessing'den Şiddetin Çocukları yine bu da birinci kitabı o serinin. Ben de bunun ikinci kitabı vardı zaten. Şöyle göstereyim bunu da. Bunlarda da bir problem yok. Yalnız e, Philip K. Dick'ten yine Yetenekliler Dünyası üçüncü cilt. Ben de bunun ilk iki cildi vardı. Farklı bir yayın evinden. O bunu basmadığı için Alfa'dan almam gerekiyordu. Ve bu kitap haşat olmuş gelirken çünkü Böyle bir poşete doldurmuşlar bu on kitabın hepsini, değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, evet. Böyle bir poşete, bu poşet bunun zaten, buna doldurmuşlar, basmışlar. Yani karton kutuya koymak yerine poşete basmışlar. Ve bu kitap ciltli bir kitap. Bu kitabın ciltli olmasının yanında bu kitap şöyle olmuş. Şuraları mahvolmuş, ezilmiş. Çünkü onu da P T T poşetine koymuşlar. Şuraları ezilmiş, mahvolmuş. Ee, ve ben bunu değiştirmeye uğraşmadım tekrar. Şuraları ezilmiş. Görünüyor mu? Kırılmış. Ondan sonra zaten cildinin haşatı çıkmış. Şöyle göstereyim. Cilt mahvolmuş ve ben bu kadar leş bir e, kitap satış sitesi görmedim. Yani şu poşet nedir? on tane kitap almışım. iki tane kitap alırım. Okey, poşete koy. Zaten P T T kargoyu kullanıyorsun. Yapacağım bir adet kutu alıp kutuya koymak şunları. Bu kadar basit yani. Bu kadar mı fakirsiniz ve ölümüne satış yapıyorsunuz? Bir sürü B K M satış e, binalarınız var. Bir sürü mağazanız var. Bursa'da, şurada, burada. Bayağı zenginsiniz. Yani normalde bir e, şube olarak ve hayatta asla müşterileri muhatap alıp cevap vermiyorlar. Instagram'da benim attığım storylerin hepsini gördüler. Görüldü atıp geçtiler. Ee, özür dil, bir özür yok. Hiçbir şey yok. Değiştiririz muhabbeti yok. Müşteri hizmetlerine asla ulaşamıyorsunuz. Ee, ulaştığınızda devamlı bir sorun çıkıyor. İşte fotoğraf istiyorlar, kanıt istiyorlar. Kanıt burada, fotoğraf çekmişim, atmışım. Bir ton e, prosedür çıkartıyorlar. Ben de lanet olsun dedim. Yani ben bunu geri gönderdiğimde on beş gün bir de bunun gelmesini bekleyeceğim. Yine bir poşete sarıp göndereceksiniz. Yine o da ezik çıkacak ve bana o gün e, Instagram'da bayağı bir kişi, abla benimki de çok kötü geldi bilmem ne falan. Ne yapıyorsunuz siz bu kitapları kaldırıp atıyor musunuz? Biz bunlara para ödüyoruz arkadaşım. Yani yapamıyorsan bu işi bırak git. Bu kadar netim B K M konusunda. Yani benim B K M'den şu an bir indirim kodum var. Onu da ölüm durumuna gelmedikçe kullanmaya asla düşünmüyorum. Yine bir misafirimiz geliyor son dakika. Ee, ve size de önermiyorum. B K M'den asla alışveriş yapmayın. Asla. B K M'den yani zorunlu olmadığınız sürece gel böyle gel. Böyle gel. Şunu da bırak. B K M'den mecbur olmadığınız sürece asla sipariş girmeyin. O kadar rezil bir e, müşteri hizmetleri sistemleri ve sipariş sistemleri var ki asla tavsiye etmiyorum. E, bu kadardı. B K M'ye gömmem de bu kadardı. <laughs> Sevmiyorum. B K M'den hoşlanmıyorum. Nefret ediyorum. Yani bu bir B K M'ye nefret kusuş videosu da olabilir. Bilmiyorum. Nasıl algılamak isterseniz algılayın. Ben kitap yurdunu kullanmaya devam edeceğim. Bana devamlı soruyorsunuz.
Ece abla hangi siteleri kullanalım diye. Benim şu an favori iki tane sitem var. Birisi Kitapkolik, hiçbir sorun yaşamadım bugüne kadar. Birisi de Kitap Yurdu. Kitap Yurdu'nun bir kere fiyatları ucuz. Bana göre ucuz, fazlasıyla ucuz. Yani diğer sitelere göre ucuz geliyor. İkincisi Kitap Yurdu'yla evet birkaç kere sorun yaşadım ama hep çözüm buldular ve dönüş yaptılar. Maillerime hep bir iki saat içinde dönüş yaptılar. Mail yani. Maillere mutlaka bakıyorlar. Ee, o yüzden benim size tavsiye edebileceğim bu iki site var. Ee, İthaki'de de ilk noktayı kullanıyorum genelde. Böyle ebatlı bir İthaki satın alacağım zaman İthaki'ler ilk, ilk noktada uygun. Çünkü İthaki'nin kendi sitesi ilk nokta. O şekilde orayı da tavsiye edebilirim. Videom buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz millet. Bay bay.